Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı. Memleketi soydun.
Biz sırtımızı Allah'tan başka kimseye yaslamayız.
Bizimle baş edemeyeceksiniz.
Hadi Arif başlayalım.
Bas geri dostum bas geri bas bas. Taklidim olmadan katili paklar. İnsomnia bura tatili matkap. Maskeni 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 tak tak. Dosta düşmana ve can kardeşe bura insomnia tabi tam kargaşa. Kalk bak paşam bu daşşaklaşan bir oluşum üstüne patlat paşam. Deli gibi bir klana gelebiliyoruz tabi yeni gibi tipleri veremediyorduk. Bu ortama kat kat derebeye boyu hadi denemeyin onu hadi körebeyi bulun. Kelime Chester ey hatırlarsın ama orada değiliz ah kahırlandım. Hatır kalsın aga alıngansın bayağı bir rap isteriz hatırlansın. Üstüne düştüm aile ortam Müslüme düşkün. Üstüne üstlük tam kadro bak bu şimdi gitsem de üç güne düştüm. İnsomnia bura tam da ayarsız. Beyinde kaygı ve kansa bayarsın. Bizimle dans etmek mi? <laughs> Ha ha.
Şekilsiniz ya.
Adımızı duyunca salsa yaparsın.
Yürekse yürek bu bilekse bilek. İnsomnia aga flow'la flex. Yazmayalı harbi yıl oldu cinnet. Geçirmek üzereyiz kıl oldu millet. Bir taraftan pro bir taraftan isyan. Nasıl gelmesin pro taraftar aşka. Öyle rap olmaz sesinizi kesin. Bir şey de yok size yaraktan başka. Sanalda bekler yerinde sızlar. Savaş zamanı bu elimde mızrak. Sizinle yarışta bilinmez asla. Kafamda insomniayla hızlan. Altepe geliyorum her sefer attım. Aile kombine herkese haktır. Raymada flow'a da her sebep attır. İnsomnia bura felsefe yaptı. Sanalda bekler yerinde sızlar. Savaş zamanı bu elimde mızrak. Sizinle yarışta bilinmez asla. Kafamda insomniayla hızlan. Altepe geliyorum her sefer attım. Aile kombine herkese haktır. Raymada flow'a da her sebep attır. İnsomnia bura felsefe yaptır.
This is prezervatif kaptan. Aşıklar oynarken üstleri çıplak olur kaptan. Yani et ete değmesi lazım kaptan. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.